Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe ederken hangi dualar okunmalıdır? Bir kimse tövbe edeceği zaman Rabbimizin rızası için iki rekat namaz kıldıktan sonra Rabbimiz Celle Celaluhu'ya hamdü sena edip arkasından sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selam getirerek bu şekilde bakın yapması tevbenin de adaplarındandır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın tevbe ederken şu şekilde duada bulunmamızı buyurmuşlardır ki: Allah'ım ben kendime çok zulmettim, günahları bağışlayacak olan yalnız sensin, öyleyse tükenmez lütfunla beni bağışla, bana merhamet et, çünkü affı sonsuz, merhameti nihayetsiz olan yalnız sensin. Rabbim tevbelerimizi kabul eylesin inşallah. Kalın sağlıcakla.